Yüksek Seçim Kurulu'nun milletvekili kesin sonuçlarını bugün ya da yarın açıklaması bekleniyor. Kesin sonuçları ilan etmesini takip eden üçüncü gün Meclis Genel Kurulu saat on dörtte çağrısız toplanacak. Buna göre Meclis Genel Kurulu'nun bir ya da iki Haziran tarihleri arasında toplanması öngörülüyor.
Şimdi e, meclis toplanacak.
Hı hı.
E, tabii orada yemin edecekler ama e, şimdi Millet İttifakı'nın orada eğer Hasan Cemal, gazeteci Hasan Cemal kazanmış olsaydı en yaşlı üye sıfatıyla meclise başkanlık edecekti.
Hı hı.
Başkanlık yapacaktı ama o kazanamadı, sandıktan çıkmadı. E, ondan sonra en yaşlı üye olarak M H P Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli var. Devlet Bahçeli'nin başkanlığında meclis toplanacak, vekiller yemin edecekler e, ve e, başlayacak efendim serüven, meclis görevine başlayacak. Öbür tarafta tabii e, Sayın Cumhurbaşkanı ne zaman kabinesini açıklayacak onu bilemiyorum. Ama yaveri e, sanıyorum e, dün te, bir, bir iki televizyonda e, ya da bir televizyonda konuştu. Yani o da Cuma'ya dek gelebilir ya da öncesinde olabilir. İşte Bakanlar Kurulu'nu e, açıklayacak. Bakanlar Kurulu'nda kimler var mesela? Bazı vekil seçilen eski bakanlar var. E, Murat Kurum Bey gibi ya da Süleyman Soylu Bey gibi. Bunların tekrar bakan olma ihtimalleri de var. E, bu, bunlar da iki ya da üç kişi de olabilir. Yani vekil seçilmiş e, ama yine bakanlıklarına e, devam etmelerini, bakanlıklarını sürdürmesi için de e, tabii e, ciddi bir beklenti var. Yani başarılı bir İçişleri Bakanı var. Yine başarılı, bütün bakanlarımız öyle başarılı. Ama şey de Murat Kurum Bey de çalışmalarıyla beraber biliyorsunuz. Hem o sel felaketinde hem deprem bölgelerindeki o hızlı e, ve e, şeyle, intikaliyle dikkat çeken bir bakan. İşini yapan, bilen bir bakan. Onun da tekrar bakan olması bekleniyor. Bütün mesele ekonomiye, e, ekonominin direksiyonuna e, dümenine kimi oturtturacaksınız? Mehmet Şimşek ismi çok önemli. Ben biraz önce bir, bir cümleyle ifade ettim. Sayın Cumhurbaşkanlığına, Sayın Cumhurbaşkanı'yla bir görüştüler. İkinci kez görüşüyorlar. E, Katar e, fonlarının başında kendisi. Yani şu anda Katar fonlarını dünyada şey yapıyor, e, idare ediyor, gözlemliyor, deruhte ediyor. Yani Katar emiriyle görüşülür mü? E, Cumhurbaşkanı yardımcısı olursa e, ciddi bir yetki isteyecektir. Yani ekonomiyi ben yöneteceksem efendim ben e, bildiklerimi, projelerimi sizinle paylaşacağım diyecek hükümete, Sayın Cumhurbaşkanı'na. E, bu dümende ben e, devam edeceğim. Ülkenin ekonomisini ben e, idare edeceğim e, diyecek. O görüşmeden sonra e, o beklenti oluştu. Piyasalar bunu satın aldı. Borsada da dediğim gibi bankacılık hisseleri aldı, yürüdü. E, devam ediyor. altı puanı bulur mu? Genelde altı puanı bulursa çok önemli e, o. E, ama bu beklentiler de var. İş dünyası e, dışarıdan efendim e, Mehmet Şimşek'e büyük bir teveccüh var. Onu bakıp e, göreceğiz. Önümüzdeki günlerde ne olacak? Bakanlar Kurulu da netleşir. Yani bu hafta içerisinde o da bekleniyor ama olmazsa önümüzdeki hafta tabii dediğim gibi o da netleşecek. E, görüp bakacağız efendim.
Evet.